Şöyle, Talim Terbiye Kurulu diye bir yapı var Türkiye'de. Manikür kursu da açacak olsanız oradan program onaylattıracaksınız. YouTuber'lık kursu açmak istiyorum, MEB onaylı dediğiniz zaman oradan belge almak zorundasınız. O kurulda tahmin edebileceğiniz gibi atanan kişilerin, değiştikçe değişen kişilerin kurulu. Bir ara gittim o kurula, program sunduk. Bütün dersleri biz İngilizce vermek istiyoruz. Sadece Türkçe derslerini Türkçe vereceğiz dedik. Böyle bir karıştırdılar. Olur tamam dediler. Tak, mühürlendi, geçtik.
Şu anda tevhidi tedrisat yok mu Türkiye'de? Yani bizim zamanımızda öyle bir şey vardı. Herkes aynı programı okurdu.
Hala aynı program okunuyor ama siz programda değişiklikler yapabiliyorsunuz. Talim terbiyeden o program değişikliklerini alabiliyorsunuz. Bir de program çeşitlendirildi. Bu arada bu da başlı başına yanlış. Neden yanlış? Müfredat dediğiniz şey, yani bu çocuğa ne öğreteyim dediğiniz şey bu kadar incik vincik yapılmasına gerek yok. Yani de ki matematikte bunu öğretmeni istiyor, Türkçe'de bunu, İngilizce'de bunu de ve kenara çekil. Artık gerisini öğretmen yapsın. Devlet öğretmen elindeki en önemli beceriyi elinden aldı. Çünkü öğretmenlik artık bu memlekette profesyonel bir meslek olmaktan çıktı. Mesleğin itibarı da kalktı. Finlandiyalı eğitimcinin çok güzel bir cümlesi var ki Amerika'daki eğitimcilere söylüyor. Biz mimarlar, doktorlar, avukatlar gibi diyor, özenilen bir mesleği yapıyoruz diyor. Mesleğimiz profesyonel bir alan diyor. Nasıl ki bir mimarla konuştuğunuz zaman onun içine karışmazsınız. Ya bir dakika oraya oraya çıkma çıkma demezsiniz.
Karışıyorlar hocam.
Abartamazsınız. Ama öğretmenlikte öyle değil. Herkes öğretmen.
Sorularımdan biri o olacaktı ama